bin dokuz yüz on dörtte başlayan Birinci Dünya Savaşı'ndan mağlup ayrılan Osmanlı Devleti, otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalayarak savaştan çekilmişti. on üç Kasım bin dokuz yüz on sekizde İngiliz, Fransız, İtalyan ve Yunan savaş gemilerinden oluşan Birleşik Donanma Boğaz'a demirlediğinde ise İstanbul'un işgali artık fiilen başlamıştı. Aynı gün dağıtılan Yıldırım Orduları Grup Kumandanı Mustafa Kemal Paşa ise Adana'dan trenle İstanbul'a gelmişti. Paşa daha o gün işgal donanmalarının geçişini izlerken yaveri Cevat Abbas Bey'e söylediği "geldikleri gibi giderler" sözüyle kurtuluş mücadelesinin ilk ve en güçlü işaretini vermişti. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın bazı maddelerini öne sürerek İstanbul'un ardından Anadolu'nun birçok bölgesini ele geçiren işgalci kuvvetlerin ilerleyişi halk arasında büyük bir huzursuzluğa yol açmaktaydı. Samsun ve çevresindeki Rum çeteleri İngilizlerin desteğini arkasına alarak kargaşa çıkarıyor, bu ortamı İtilaf devletleri lehine bir işgal zemini haline getirmeye çalışıyorlardı. Türk halkı bu tehditler karşısında can ve mal güvenliğini korumak amacıyla örgütlenmeye başlayınca durumdan rahatsız olan İngilizler İstanbul hükümetine baskı yaparak bölgedeki direnişin bastırılmasını talep etmişti. Anadolu'da bu gelişmeler yaşanırken İstanbul'a geldiği ilk günden itibaren yurdun işgalden kurtulabilmesi için çalışmalarını sürdüren Mustafa Kemal Paşa bir yandan siyasi girişimlerde bulunuyor, basınla ilişki kuruyor, diğer yandan hükümet yetkilileri ve farklı düşünce çevreleriyle temaslar gerçekleştiriyordu. Milli mücadeleyi başlatmakta kararlı olan Paşa, aynı zamanda silah arkadaşlarıyla da sürekli istişarelerde bulunuyor, İstiklal Savaşı'nın kadrosunu titizlikle oluşturuyordu. Yaptığı temaslar sonucu Anadolu'ya geçmeye karar veren Mustafa Kemal Paşa, bunu resmi bir görevle gerçekleştirmeyi istiyordu. Samsun'da meydana gelen Türk-Rum çatışmaları üzerine Osmanlı hükümeti asayişin sağlanması için müdahaleyi gündeme alınca, bölgedeki olayları incelemek üzere dokuzuncu Ordu müfettişi olarak görevlendirilmesi Mustafa Kemal Paşa için büyük bir fırsat oldu. Bu sayede Anadolu'daki direniş güçleriyle daha kolay temas kurabilecek ve dağınık haldeki milli grupları birleştirme hedefini hayata geçirebilecekti. Tarihler on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzu gösterdiğinde ise Yunanların İzmir'e çıkmasıyla yalnızca Ege değil tüm Anadolu işgal tehdidi altına girmiş, yaşanan bu işgalle Türk Kurtuluş Mücadelesi'nde geri dönülmez bir yola girilmişti. İzmir'in işgali halkın ve hükümetin üzerinde sarsıcı bir etki yaratmış, tehlikenin ağırlığı daha iyi anlaşılmıştı.
İşgalden bir gün sonra on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda dokuzuncu Ordu Müfettişi Mustafa Kemal Paşa ve beraberindekiler Bandırma vapuruyla Karadeniz'e açılarak milli mücadelenin ilk adımını attılar. Bandırma vapurunun Karadeniz'i aşarak Samsun'a ulaştığı on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz sabahı milli mücadeleyle kazanılacak bağımsız Türk Devleti'ni müjdeleyecekti. Mustafa Kemal Atatürk'ün Nutuk'ta bin dokuz yüz on dokuz senesi Mayıs'ının on dokuzuncu günü Samsun'a çıktım sözleriyle işaret ettiği bu tarih, işgal altındaki vatan topraklarında bağımsızlık ve istiklal inancının hayata geçtiği kutlu bir milat oldu. Mustafa Kemal Paşa ve silah arkadaşlarının Samsun'dan başlayan bu yolculuğu Havza, Amasya, Erzurum ve Sivas'ta yakılan İstiklal Meşalesiyle güçlendi. İzmir'in işgali Anadolu'nun her köşesinde halkın direnişini ateşlemiş, ardından İnönü, Sakarya, Dumlupınar ve Büyük Taarruz gibi askeri zaferlerle taçlanan milli mücadele sürecinde yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla halkın iradesi yönetime taşınmıştı. Nihayet yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte yeni ve bağımsız bir devletin doğuşu müjdelenmişti. Bu kutlu yürüyüşün ilk adımının atıldığı on dokuz Mayıs'ı unutmayan Samsun halkı ise milli mücadele ruhuna sahip çıkmış ve bugünü bin dokuz yüz yirmi altı yılından itibaren Gazi Günü olarak kutlamaya başlamıştır. bin dokuz yüz otuz beş yılına kadar yerel düzeyde kutlanan bu özel gün Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk gençliğine olan güveniyle özdeşleşmiş, bin dokuz yüz otuz sekizde Gençlik ve Spor Bayramı olarak kabul edilmiştir. Atatürk'ün doğumunun yüzüncü yılı olan bin dokuz yüz seksen bir yılından bu yana ise onun aziz hatırasını yad etmek için Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramı olarak kutlanmaktadır.